Artisan Podcast.
Türkiye'nin dünya çapındaki gururu, olimpiyat şampiyonu yetiştiren antrenörümüz Metin Gazoz ile başladığımız podcast serimize 4. bölümle devam ediyoruz. Genç yaşta başladığı sporculuk yolculuğunda azim ve disiplinle başarıya ulaşan Metin Hoca sadece okçulukta değil, hayata dair de hepimize ilham verecek paylaşımlarda bulunuyor. Henüz katılmadıysanız kendisinin eğitimlerine katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Hadi hep birlikte bu ilham dolu yolculuğa çıkalım. Metin Hocam, tekrar merhaba.
Merhaba.
Bugünkü konu başlığımız takım çalışması ve liderlik. Ben iki tane soru hazırladım. Sorularımdan biri, bir sporcunun liderlik becerilerini geliştirmesi için hangi adımları atıyorsunuz? Diğer sorum da takım çalışması ruhunu aşılamak için nasıl bir yaklaşım benimsiyorsunuz?
Şimdi öncelikle tabii ki spor, ferdi spor gibi gözüküyor okçuluk ama aynı zamanda bir takım. Kendi içinde takım atışı var. 3 sporcudan oluşan ekibe biz okçuluk takımı olarak adlandırıyoruz. Bunun dışında aynı zamanda antrenörümüz var, teknik direktörümüz var. Hep anlatıyorum, bir 10 kişilik bir teknik ekibimiz var. Bunun da tabii ki bir lideri olması lazım. Buradaki görevi biz Türkiye Okçuluk Milli Takımlar Direktörümüz, Teknik Direktörümüz Yusuf Göktuğ Ergin hocamızı 2012 Londra Olimpiyatlarından sonra görevlendirdik. Burada baktığımızda sürece öncelikle liderin donanımlı olması lazım. Neden donanımlı? O bilgiye haiz olduğunda, o bilgiye sahip olduğunda altında çalışanlar, ona destek olan ekip o bilgiye istinaden zaten ekip olabiliyor. Eğer ki ekip içerisinde birisinin ve diğer antrenörlerimizin de teknik ekibin de donanımlı olması lazım. 2016 olimpiyatlarına hazırlanırken spor psikoloğu ihtiyacımız oldu. Tabii yani bunları da hani Türk sporunda bu ekip kurmayı da belki de amatör sporda özellikle ilk federasyonlardanız. Bize bir psikolog tavsiye edildi. Ama şunu gördük, tabii ki yine deneyimler, sporcuyla birlikte vakit geçirmeyen, klinik olarak veyahut da kağıt üzerinde, kitap üzerinde, defter üzerinden yapılan çalışmaların aslında çok da başarılı olmadığını gördük. İstediğimiz ne oldu? Bizim ekiple birlikte sabahın 5.30'unda sporcu kalkıyorsa, spor Mete ok atıyorsa ve takım arkadaşları, onlarla birlikte 5.30'da kalkacak bir spor psikoloğuna ihtiyacımız var. Mete'nin saat sabahın 6'sında veya gecenin 10'unda bir kasında çekme olduğunda onu düzeltebilecek veyahut da orada müdahale edecek bir fizyoterapist, bir masör olması gerekecek. Onu ben 2 gün sonra, 3 gün sonra, 5 gün sonra tabii ki bir veyahut da o günün içerisinde Mete'yi veyahut da sporcuyu alıp hastaneye, fizyoterapiste veyahut da bir doktora götürüp baktırabilirim ama iş orada zaten çoktan geçmiş oluyor. Bunun dışında yapılan kondisyon çalışmalarında doğru hareketi, doğru kasa, doğru şiddette ve doğru zamanda yapılması gerektiğini gördük. Ve biz bu ekibi bu deneyim üzerine, yani işinin ehlini bularak ve buna ayak uyduracak kişileri bir araya getirerek yaptık. Burada bunu yaparken tabii ki liderlik nerede ortaya çıkıyor? Bunları adım adım bir araya getirmekle çıkıyor.
Benim buradaki üzerime düşen görev ne oldu? Bu arkadaşlarımızı belirlerken öncelikle Göktuğ hocamızdan bir araya gelerek, mesela hep şunu söylerim, yani bu ilk 2012'deki hikayemiz bir konuşma geçti. Göktuğ hocamızla ilgili konuşmamız oldu. Tabii ki bunları yeniden yapılandırmaya çalışıyoruz. Bir şeyleri Türk sporunda, Türk okçuluğunda bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Bir görüşme oldu. Abi dedi böyle böyle benim hakkımda böyle konuşma geçmiş. Böyle bir şey demişsin. Evet oğlum dedim, böyle söyledim. Nasıl abi ya dedi. Dedim oğlum bak yine aynı. Ben bunu senin yüzüne söyleyebilirim. Hani önce dürüstlük, burada da önemli olan dürüstlük. Birbirimize karşı mesela çok dürüstüz. Kızsak da üzülsek de bazı şeyleri birbirimizin yüzüne karşı söyleyebiliyoruz. Ve bu bizim yani yönetici olarak bu yolda ilerlerken en büyük zenginliğimiz bu aslında. Birbirimize karşı böyle dürüst davranıp iyi ya da kötü taraflarımızı birbirimize karşı söyleyebiliyoruz. Daha sonra bununla birlikte bu liderlik nedir? Ekibi doğru kurma. Bu ekibi kurarken mesela şunu yaptık, işte şu mu olmalı, bu mu olmalı? Mesela orada ben devreye girmedim. Federasyon başkanımız da devreye girmedi. Sorumluluk teknik direktörümüz de çalışma arkadaşlarını o kurdu. Çünkü 24 saat onlarla yaşayacak olan o. O ekibi kurma esnasında yaşayacak olan o.
Ben şey duyuyorum hocam, birbiriyle uyumlu çalışacak bir ekip oluşturmak. O ekip üyelerinin her birini de kendi alanında en güçlü olanlardan seçmek gibi duyuyorum şimdi sizden.
Güçten ziyade uyumlu diyeyim.
Uyumlu.
Hani bir şanzımanın, bir aracın vites kutusundaki dişliler gibi. Hepsi birbirine kendi başına çok özeldir. Çok dayanıklıdır, çok sağlam dişlidir ama eğer diş sayısı fazla ve büyükse, deviri yüksekse o küçük dişliyi ezer, parçalar, sıyırır. Ama o küçük dişli olmadan da büyüye bir etkisi, büyüğün bir anlamı olmuyor. Aslında birbirini tamamlayan, doğru yerde, doğru zamanda, doğru eylemi yapacak dişlileri bir araya getirmek aslında takım kurmak.
Ve yine sizin söylemenizden şunu çıkartıyorum. Hep böyle sizi dinlerken kendim ne çakırımlarda bulunuyorum diye hep düşünüyorum. Bazen de böyle araya giriyorum. Kusura bakmayın. Kendi alanında lideri olmak. Yani illa hem ekiple, olan ekiple bir arada uyumlu çalışmak ama kendi alanında lideri olmak, kendi planını düzenli şekilde uygulayan olmak gibi de duyuyorum.
Tabii yani burada bu liderlik vasfı bence herkes lider olamaz. Onu net söyleyeyim. Yani lider olma vasfı bence doğuştan. Çünkü emir alan mısın, emir veren misin? Hayatın kişiliğinle. Hani emir almayı mı seviyorsun, emir vermeyi mi seviyorsun? Yani toplumun çoğu, hani biz antrenörlük kurslarında hocam işte bu programı anlatıyorsun bize ama bunun hazırlığı var mı? Bize ver, biz bunu direkt uygulayalım. Yani herkes onu istiyor. Yani toplumun çoğu onu hazır istiyor.
Biri söylesin ben yapayım.
Dedim ya hani daha önceki şeyde de anlatmıştım herhalde. Telefonu gidip satın alan değil, telefonu icat eden olmak istiyoruz. Yani bizim farklılığımız bu aslında Türkiye Okçuluk Federasyonu'nun milli takım olarak veyahut da bu başarımızdaki gizli noktalardan bir tanesi hazır olanı biz almak istemiyoruz. Yani biz Emir almaktan ziyade emir verme. Emir verebilmen için bir hedefin olmalı. Bir amacın olmalı. Yani amacınız yoksa niye emir vereceksiniz? Hadi bakalım kalkın gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Yani bir iş için yola çıkmak, bir yolun olmalı. Ha, bunun hepsini topladığınızda emir alan mısın, emir veren misin? O yüzden itaatkar mısın, isyankar mısın? Hani bir sürü bunun altını doldurabiliriz. Bir sürü etken var ama baktığımızda burada öncelikle lider mi doğdun? Bunu iyi bilmek lazım. Bence lider doğuluyor.
Valla burada ben size aynı fikirde değilim. Herkesin kendi alanının <laughs> lideri olacağına inanıyorum ama görüşlerinize de sizin bu yaklaşım, belki sporda böyle olması daha doğru olabilir. Hani bir antrenör bakış açısı, bir teknik yönetim açısı olması gerektiği için liderlik ama altta da onu uygulayacak öz disiplin içinde liderlik gerektiğini düşünüyorum.
Evet ama işte yine ben burada şimdi böyle bir tartışma ortamı yaratalım.
<laughs>
Hani hep konuşuyoruz daha önce, hani çekim dışında da konuşuyoruz. İşte bir göreve gelmek isteyen şükretmiyor. Diyor ki ya işim olsun yeter. Yani bir velimizle görüşüyoruz. Hemen hemen her gün her ay diyor 20-25 kişiyi işe alıyoruz diyor. 20-25 kişi de işten ayrılıyor. Çünkü şükretmiyor. Bir iş için yalvarıyor. İşe girer girmez müdür olmanın derdine düşüyor.
<chuckles> Evet, o da doğru.
Ama sen müdür müsün? Yani o müdürlük, o liderlik diyeyim. Herkes teknik direktör olayım. Metin hocam sen aslında burada olsan süper olur. Benim orada olmama gerek yok. Orada benim adıma veyahut da benim hedeflerimi, benim hayallerimi gerçekleştirmek için uğraşan antrenör arkadaşlarım var. O benim için yeterli. Çünkü aynı düşüncedeyiz, aynı fikirdeyiz. Aynı anda iki yerde de olamayacağıma göre ben üzerime düşen görevi, bakın şu anda okçuluğu tanıtıyorum. Okçuluk üzerinden birçok aileye, birçok sporcuya, birçok çocuğa, anneye babaya dokunmaya çalışıyorum. Antrenörüm de fiziken Antalya'da kampta. Evet, şu anda arkadan belki Mete'nin okçuluk antrenman sesini duyuyorsunuz, atış sesini duyuyorsunuz. Sabah da olsa, hafta sonu da olsa, gece de olsa belli bir çalışma ok sayısı var. Yapmak zorunda. İstese de istemese de. Bunun bilincinde. Ha, bilinçli olmak, bunun bilincinde olmak aslında sizi lider yapıyor. Bu da işte dediğim gibi hani bilgiye dayalı, disipline dayalı, özgüvene dayalı. Bu özelliklerinize siz zaten sahipseniz, haizseniz zaten lidersiniz. Bunu da işte dediğim gibi yani evet belki herkes kendi alanının lideridir. Evet, doğru bir söz ama toplum içerisinde birilerinin sorumluluğunu almak kadar zor bir şey yok.
Evet, ona kesinlikle katılıyorum ve çok saygı duyuyorum.
Yani
Hele sizler gibi bir ülkenin temsiliyetinde böyle bir sorumluluğu almak ve bu kadar kompleks bir camiada bir şeyler yapmak ve o uyumu sağlayıp sonuç vermek gerçekten çok etkileyici ve gururla takip ediyoruz.
tabii takım mesela sorumluluk alabilmek. Bakın sohbet esnasında çıkıyor.
Evet.
Hani şimdi izleyicilerimiz diyecek veyahut da bu işle uğraşanlar işte notları almışlar.
<chuckles>
İşte böyle motivasyon kelimeleri, işte bu kelimeler üzerinden Yok, ben hani direkt yaşantımı anlatıyorum.
Aldık ama. <laughs> Evet, evet.
Sizle birlikte siz kendi iş dünyasındaki tecrübelerinizi, deneyimlerinizle birlikte. Ha, biz de okçuluğu anlatıyoruz. Anlatırken önce dikkat edersin hikayeyi anlatıyoruz, konuyu anlatıyoruz, yaşanmış hikayeler. Sonradan aslında hani konuşurken ana fikir geliyor işin içine. Ben ne kadar planlasam da düşünsem de evet, sorumluluk alabilmek.
Evet, evet.
Şu anda öyle öğrencilerim var ki yani İstanbul'un dışından, Tekirdağ'dan, Kocaeli'nden gelen öğrencilerim var. Haftanın bir günü iki, iki buçuk saat yol geliyor, antrenman yapıyor ve geri dönüyor. Çok azim gerekli. Yani ben öyle bir kelime kullanıyorum ki çocuk bu sporun kölesi oluyor. Yani ömrü boyunca bu sporun peşinde ve ömrü boyunca bu sporun yapıldığı yerleri ziyaret ediyor. Ben mesela yazın tatile gidiyorum, yine okçuluğun olduğu bir yer bulmaya çalışıyorum. Veya gittiğim her ilde, her ülkede bir ya okçuluk dükkanı buluyorum ya okçuluk kulübü buluyorum. Yani okçulukla ilgili bir şey mutlaka buluyorum.
Ne güzel.
Eşim hep o konuda azıcık sistemkar. Yine bir okçuluk buldun, yine bir okçu buldun.
<chuckles>
Ya merak ediyorum, farklı ne var? Hani o bilgiyi seviyorum. Hani onların farkında olmayıp benim yararlanabileceğim. Çünkü yaşarken de farkında olmuyor insanlar. Hani doğru yaptıkları ama hani birçok doğruyu bir araya getirdiğinizde işte bir şey ortaya çıkıyor. Onun gibi doğru karar ve o sorumluluğu almak. Hani diyorum ki evet, mesela bir öğrencim var. Vardı 98-2000 yılındaki ilk milli takım sporcularımdan. Bilgisayar bölümünde okuyordu. Oğlum sen baktım akıllı adamsın. Antrenör olmak istedi. Yok dedim, sen hani bak hani bir sürü antrenör, bu antrenör enflasyonu neden oluyor.
<chuckles> Değil mi? O planlamayı da yapmak gerekiyor.
Doğru. Kesinlikle doğru. Yani bu işte planlama, planlı olabilen. Doğru yerde, doğru anda doğru işi yaptırmak. Sen oğlum bak bu oku. Bak burada bir sürü arkadaşım var ama bu bölümü okuyan sensin. O bölümü okudu. Mesleğinde başarılı oldu ama yine döndü dolaştı antrenör oldu. <laughs> Hayallerin peşinde koşmaya devam ediyor. Ve burada işte bu sorumluluğu alabilmek, bunu görebilmek, o bireyi bu yönde yeteneklerini keşfetme imkanı sunmak bence iyi bir liderin, çünkü o iyi bir liderin özelliğin temelinde bence bu var.
Ne güzel.
Yani doğru bireyi doğru yerde kullanabilmek. Dediğim gibi şanzıman dişli kutusu gibi. Doğru dişliyi doğru yerde kullanmak.
Beni etkileyen örneklerden bir tanesi de kulübe antrenmana geldiğimde paralimpik oyuncularınız hocam. Sakarya'dan gelen oyuncunuz vardı, sporcunuz vardı. Hani diğer sporcuların okuldan çıkıp İstanbul'dan buraya antrenmana gelmesiyle o oyuncunuz yanılmıyorsam Sakarya'dan geliyordu.
Evet.
O azim, onun yarışmalara hazırlanması beni çok etkilemişti. Yani siz bu konuda gönlü olan, yapma azmi olana da imkanları tanıyorsunuz.
Yani şimdi tabii yaşanmış hikaye dün. Evet dün, yani şu an çekimi yapıyoruz. Bir pazar sabahı. Dün Okçular Vakfı'nda antrenmana gittim. Bedensel engelli sporcularımızla Karşılaştık. Bunlar işte dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, 2012, 2016 olimpiyatlarını görmüş, 2024 olimpiyatlarında şampiyon olmuş, işte Öznur Cüre'den, Erdoğan Aygan'dan Nil Mısır'a kadar oturduk, sohbet ediyoruz. Sporcularımla işte hani okçuluk, işte hayat, kazanç, şöyle bir konuşma geçti. Ya dedim hani biz bu işe başlamadan önce devletin engelli sporcumuza sunduğu bir destek ücret maaş var. Onunla geçiniliyordu. Ama şimdi baktığımızda son 10 yıldır işte otellerde kamplar yapılıyor, beslenmeleri düzgün, başlarında kondisyonerleri var, fizyoterapistleri var. Efendim gözlerin içine bakılıyor. Onlar da bunun karşılığında en iyi şekilde olimpiyat şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, gurur, hani çok hani bütün aileleri. Bir tane sporcum dedi ki hocam dedi biz bu işi yapmasaydık çoktan ölürdük dedi. Bakın bu beni çok etkiledi. Çok güzel bir kelime, çok güzel bir söz. Biz dedi bize yani hedef ol, yaşam amacımız oldu okçuluk dedi. Ben dedi sabah kalktığımda bir hedefim vardı. Antrenmana gideceğim, işte şu ok atacağım, şu kadar ok atacağım. Yine bir de her yeri ağrıyor bunların. Yani şöyle bakın vücudunuza %90'ının çalışmadığını düşünün.
Tabii. Tabii.
Ve okçulukta bedensel engelli sporcunun sağlam sporcuyla ayrımı yoktur. Yani aynı ekipmanı kullanır ve bizlerden sağlam dediğimiz insanla aynı idmanı yapar ve bizden daha birçok hemen hemen bizler kadar bizim iyi sporcu dediğimiz sporcu kadar ok atarlar. İşin o kısmına baktığımızda işte burada bir çalışma azmi, çalışma hırsı ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bir hedef olması aslında bize yaşam sevinci de aşılıyor. Hani o benim için çok güzel bir hayatımda bir not oldu. Yani dün daha şurada yok dün evet dün ve iki günlük konu. Yani bu çok önemli. İnanın hani lider olma, 2024 olimpiyatlarında şampiyon olan Öznur Cüre sporcumuz normal bir sporcuydu. Sonra bedensel engelli bir sporcumuz 2020 Tokyo oyunlarında derece aldı. Ardından Avrupa Dünya Şampiyonlukları, yılın sporcusu ödülü derken Türkiye Paralimpik Komite'de sporcu temsilcisi derken bakın bu işte liderlik dediğimiz arkasından gelen birçok sporcuya örnek teşkil eden bir hayat, bir başarı. Ha bu hep böyle pamuklar içerisinde mi? Hayır. Her tarafı ağrıyor. İnanın yani aldığı tedavinin, ağrı kesicinin haddi hesabı yok. Her yere uykusunu uyuyamıyor. Ama bu zorluklar aslında ne kadar fazlaysa başarının da değeri mi artık o kadar artıyor ya da daha böyle anlatılan anlatma da kelime de bulamıyorum. Hani mesela Öznur'un olimpiyat şampiyonluğunu yok. Yani makaralı kadın sporcu olarak ilk sporcumuz olimpiyat şampiyonu olan. Yani çok büyük başarı. Ama ben onun çektiği acıyı, eşinin ona gösterdiği desteği, anne babasının ve komşularının gösterdiği desteği, bu büyük bir başarı, büyük bir bütünün bir parçası.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu parçanın içerisinde inanın onun sitesinden çıkarken ona yardımcı olan kapıdaki güvenliğin de o başarıda emeği var. Antrenmana geldiğinde kulüpte aracından inerken arka bagajından sandalyesini veren oradaki güvenliğin bile emeği var. Biz bu olaya böyle bakıyoruz aslında.
Başarı bir bütün. Bir bütünün hani şeyi, nasıl kelime de bulamıyorum. Parçası mı diyeyim, ürünü mü diyeyim.
Şöyle gördüm ben sizin söylediklerinizi. Aslında sistemi kurgulayan sizsiniz. Okçuluk özelinde ve yetiştirdiğiniz sporculara baktığımızda o sistemde de uyumlu bir ekip oluşturuyorsunuz. Ama sadece yarışacak, sahada yarışacak ve madalyaya koşacak oyuncular olarak değil de 360 derece bakıp bir ekip oluşturuyorsunuz. Ve o dişçileri öyle güzel yerleştiriyorsunuz ki, öyle bir kültür oluşturmuşsunuz ki Öznur'un da her sabah yataktan kalkıp diğer ekipten daha da efor göstererek bu büyük başarılara imza atmasını, hep birlikte imza atmasını sağlıyorsunuz. Gururla takip ediyoruz hocam. Gerçekten çok etkileyici.
Evet, şimdi orada o dişliği oluşturan o aracın sahibi bir firmanın, holdingin sahibi diyelim ya da hani iş dünyasında bir aile şirketi, aile, büyük bir aile. O dişliği oraya kuran eden. Hani diyorlar ya hocam işte hep onu tartışır genel müdür CEO. CEO da işte gerektiği yerde vitesi birden ikiye takan şoför aslında.
Doğru.
Hani arabanın sahibi olmayabilir ama bakın hani her aracı süren o aracın sahibi olmuyor. Ama doğru sürüyor. Doğru sürmezse bir yere çarpıyor zaten.
Evet.
Doğru hızda, doğru yol kat edebilmesi için o vitesi değiştiren de iş dünyasındaki işte genel müdür ya da CEO oluyor diyeyim. Yani yerden sonra o arka koltukta oturan belki de pilot, hani bir uçağı uçuran veyahut da bir otobüsü 40 kişinin canını emanet edildi. Hani bunu örnekleme yaparsak örnekleri çok fazla.
Evet.
Ama bunu gerçek hayata sunduğumuzda tabii ki sporu bunu, yani okçuluk özelinde anlatıyorum. Biz bunu yaşıyoruz. Yaşadığınızda zaten hem tadı çıkıyor hem de başarı geliyor. Biz başarılı olmak, hani olimpiyat şampiyonu olmak için aslında tabii ki çalışıyoruz ama aslında çalışmıyoruz. Biz bunu yaşıyoruz. Biz bu yaşarken deneyimlerimizi ortaya koyuyoruz. Bunu ortaya koyduğumuz bazen dünya şampiyonası, bazen Avrupa şampiyonası, bazen de olimpiyat oluyor. Ama biz bu olimpiyatta birinciliği, ferdi birinciliği alamadık. Ama o takım üçüncülüğünü aldık. Paralimpik'te ferdi birincilik aldık. Takım mix takım ikinciliği aldık. Yolumuza biz devam ediyoruz. Bize bunu yaşama işliyor.
Çarklar işliyor, yoluna devam ediyor.
Biz devam ediyoruz. Evet, 2'den 3'e attık, azıcık tekledi. <laughs> Belki benzinde bir pislik var. Belki filtremizde bir sıkıntı var.
Ya da doğal akış böyle, her zaman %100 başarı olmuyor. Ya da başkalarının başarı tanımları sizin hedeflediğiniz, ulaştığınız başarıyla belli olmuyor. Hani takımdaki iç uyumla birlikte beklentilerin uyumu da bazen farklılık gösterebiliyor. Ama her ne olursa olsun biz çok gururla takip ediyoruz. Hele bugün de Öznur'un hikayesini biraz daha sizden dinledik. Gururumuz ikiye katlandı. Tekrar ellerinize, emeklerinize sağlık. İyi ki varsınız hocam.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Artisan Podcast.